Yollarda T V'nin bu haftaki bölümüne hoş geldiniz.
It makes me, it makes me.
Bu artık YouTube kanalını değiştiriyorum. Yollarda T V diye bir YouTube kanalı var. Artık konsept bu. Konsept şu: yolda giderken silahla ateş edeceğiz.
Aa çok iyi bak ha.
Evet.
Acayip güzel.
Evet. Ön camı gözden çıkarttık.
<laughs>
Kime ateş ediyoruz? Öndekine mi?
Önde gel. Buradan giderken mesela böyle barzolar var. Yol tabelasına sıkan hayvanlar var mesela. Öküz iki yağ bidonu bile alamıyor. Bakıyor orada hazır tabela var, ben bunu atarım diyor. Dün mesela Snapchat'te falan yazmıştım. Arabayı test edeceğiz diye. İstanbul'dan çıktık. Bir de iş aldık nakliye. G- <laughs> G B'ye mal, mal götürüyoruz şu anda. Oradan da Acelle Yaylası'na çıkmayı düşünüyoruz.
Yani en azından bir yere kadar.
Ya planlarımız arasında bu var. Acelle Yaylası'na gitmeyi düşünüyoruz.
Ama kesin konuşmayalım.
Yani kesin değil, söz vermiyoruz. Yanımızda bir tane de board var. Armsan'ın R X X üçü de var. Board, R X X üç, pickup.
Kaskım da var bu arada.
Kask var mı?
Var ama ateş ettirmem.
Senin...
Ateş ettirmem yani.
<laughs>
<laughs> Öyle, öyle değil. Ben takacağım kaskı yani.
Peki şey denesek abi, snowboard kurşun geçirir mi geçirmez mi?
Yok denemeyelim de şey yapalım biz bence.
O da saçma olur.
Şey yapalım bence.
Evet.
İp var mı?
İp alacağız şimdi oradan, al buradan.
Tamam, ip varsa
Oo.
Pick-up'ın arkasında snowboard yapacağız bugün.
ben snowboard yaparım pick-up'ın arkasında.
Ben de yaparım.
Sen arabayı kullan yani.
Ben arabayı kullanırım ya siz.
Ayhan çok sert araba kullanıyor oğlum. Yemin ediyorum inadına var ya, abi güzel içerik çıkıyor diye böyle gazı kökler.
<laughs>
Ne video çıkar abi.
<laughs> Bir bakmışsın bizi üçler.
<laughs> İki board, bir board mu var? İki board.
Bir board var, ben kayağımı almadım
Almadım.
Almadı mı kayağını?
vallahi oradan. Oğlum almadım, orada sana mesaj attım.
Al dedim ben de.
Aldım, al dediğini görmedim.
Bak ya.
Kiralarız dedim ben şeye gidersek. Oğlum kayak ayakkabısını giy çıkar bilmem ne, hayretten bu karda zor iş. Gerçi bende şey var, o da çok uzun, bagaja sığmaz ya. Bol kar için kayaklarım var ya.
Evet. Akrobasi kayakta.
Buna bir tane şey, gerçi Kutay'da var ya, gerek yok. Kutaycım selam.
Bağlama mı?
Bağlım, kayak bağlımı var onda. Giderken ödünç alırız tuleleri.
Yalnız yollar güzel.
Tam burası ya. Burası da kapalı olursa artık.
Belediye açmış belediye.
Devlet çalışıyor güzel.
Allah devletimize zeval vermesin.
Amin.
Ayhan amin dayı.
Abi.
Evet, başka ne var? Bir haftadır video gelmiyor. Zaten her videoda böyle dert yanıyorum. Tembelim bildiğin.
Yok sen hani bir ara demiştin ki her gün bir video.
Yok lan, her gün çok zor.
Evet dedin abi. Evet abi.
Dedim mi ya?
Dedin abi. Hatta geçen vlogda da demişsin ki ben zaten her gün çekeceğim diye bir şey dememiştim demiştin. Altına yorum yazacaktım. Şu videonun şu saniyesini izle diye seni bozmak için yazmadım.
Ya oğlum günümüzde iki bin on yedi kim yalan söylemiyor ki?
Ama yani şimdi bir beklentiye soktun bizi.
<laughs>
Biz bekliyoruz yani. Her gün bir video gelse de izlesek yani.
Ya işte keşke ben de isterim ki her gün bir video gelse ben de oturup izlesem ama işte iş güç. Yalnız arabanın içi çok mu sıcak?
Sıcak.
Biraz ısıttın ama. O içlikleri çıkarsak biraz.
Ben içlik, bu içlik yanlış oldu bence.
Yani bir metrekare girince içliğin ne kadar yararlı olduğunu anlarsınız.
Evet ya, daha İstanbul'a bu kar yağmadan önce yaylada seksen santim kar vardı. Şu an herhalde bir seksen olmuştur. Ya Uludağ'da iki metre kar varmış.
Uludağ'a mı gitsek?
Ters kaldı ama bu tarafta.
Ya senin lastikler zaten çok iri. Batırmaz yani arabayı.
Bence de. Direkt yüzer all terrain.
All terrain değil mi? Her yerde gitmesi lazım.
Aa evet. Aa, aa bak dava bile açıp para alabiliriz ha.
All terrain zaten yüzey
Biz bununla denize girdik.
<laughs>
Battı lan.
<laughs> Bak sen çok Amerika'ya gittin. Onlar oldu bu.
Battı oğlum.
Türkiye'de yok öyle davalar. <laughs>
Tolga çok geyik çiftliği dinliyorum ya.
Çok iyi değil mi imleciler?
Çok iyiler ya.
Emre Şan.
Mesut Uğuz.
Mesut Uğuz. Bir de şimdi gece şey radyoya başlamışlar. Gecenin birinde bildirim geliyor.
Evet ya, Blink geliyor, ben sildim uygulamayı.
Evet ya.
<laughs>
Oğlum o bildirimleri kapasaydın uygulamayı niye hiç ettin?
Bulamadım uygulamanın işte, bildirim kapatmayı sildim ben.
Buradan Emre Şan'a sesleniyorum. Emre Şan, imlecilik yapma. Uygulamada gece birden sonra bildirim atmayın abi. Bir de geçen gece üçte test, test bildirimi geldi bana.
Abi bildi, bildirimin sesi de bir değişik adamın.
Test yazmış.
Ulan bir şey oldu.
Ona da her seferinde farklı bir şey koyuyor.
Ha.
Bir tanesinde tren lokomotifi sesi geldi ya. Geyik Çiftliği arkadaşlar, indirin. Uygulaması da var. Ama benim için en iyi YouTuber kimdir?
Casey.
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 Allah aşkına.
Casey ya.
Casey bıraktı o işleri artık Tolga.
Bıraktı. Bana bıraktı.
<laughs> Her gün video koyman lazım o zaman.
Aradı beni. İşte o da çok ağır. O, o bile yapamadıysa ben hiç yapamam oğlum.
Oğlum adam dört yüz bölüm yaptı lan.
Tamam olsun işte. Bıraktı sonuçta.
Ama dört yüz yaptı.
İlham kaynağımdı benim o ya. Hmm. Bu arada Amerika'dan arkadaşlar bu bayıldığınız şapkadan
Evet.
Ha.
Getirebildiğim kadar getireceğim.
Oğlum toptan alırsın ya oradan.
Yok ya abi, toptan yok ki öyle.
Toptan, şeyden, Merter'den.
Mertler'den. Yok mu abi Vegas'ın Mertler'i?
Toptancısı. Getireceğim. Hem Siyan'dan hem Maltikevi'nden getirebildiğim kadar getireceğim. Sonra da koyacağım satışa. Tactical World internet sitesinden tez gelen alır. Hadi buyurun. Çıkıyoruz ya bence şu an.
Bu aşağısı uçurum mu?
Evet, şu
Ha.
Öyle bakmayalım konulara, olaylara uçuru falan diye yorumlamayalım.
yorumlamayalım.
Bizi görüyoruz değil mi?
Aynen öyle.
Sen bana söyle, ben ayarlarım onu. <laughs> Çok yakın gidiyorsun bu tarafa.
<laughs>
Nereye yakın diyorum abi işte izle.
Ha Tolga, senin haberin var değil mi?
Ne o?
Ayhan'ın birazcık yüksek korkusu var.
Ha.
Harbi mi diyorsun?
Biraz ama.
Biraz biraz.
Ya mesela Luna Park'a gitmiyor o yüzden.
Ha.
Ama kaya tırmanışı yapıyorum.
Ha dağa çıkıyor ama dağcı kendisi.
Şu an ben hashtag konsantrasyonum oğlum.
<laughs>
Hashtag konsantrasyon. E tamam ya, iyi geldik, hadi şey yapalım o zaman.
Hadi yakalım o zaman ocağı ya.
Hadi ocağı yakalım bence de.
Yeah. Evet arkadaşlar, yolculuk buraya kadar.
Haçen burada bitmek.
Ama ilk yayladayız şu anda. Arabamızın durumu bu. Neden gömüldük dersek de e, yerdeki kar kalınlığını size ben de batmadan şöyle bir göstereyim. Hatta aracın önüne doğru bir gitme eyleminde bulunayım. Lastik yok.
Ha?
Lastik yok oğlum.
Lastik yok oğlum zaten.
Evet, durum bu. Neyse şimdi R'ye getirelim. Evet, teşekkür ediyoruz. Ee, sonuçta
Ford'a buradan <laughs> teşekkürlerimizi.
evet, hakikaten bence.
Aa ben board'umu alayım lan.
Ha?
Board'da ineyim aşağıya.
Boardla mı?
Aa, çık oradan boardlayın.
Buradan değil ya.
Köye.
Köye.
Ha.
Vallahi mı diyor? Evet. Ne yapıyorsun?
Şimdi kayak pantolonumuzu giyeceğiz.
Uşağım ne haber?
Acelle yaylasında.
Yaylada.
Yayla yolunda daha doğrusu.
Yayla yolunda snowboard yapacağız.
Evet. İlk önce şey düşünüyorduk, acaba bir Kartepe mi yapsak falan filan diye. Çok kalabalık dediler tesis. Biz de dedik ki o zaman yaylaya gidelim.
Tesis kalabalıksa ne yapan yok?
Biz de kendimize özel pist yaparız.
Kapıyor da. <laughs> Geliyor.
Dur dur dur. Dur dur. Dur dur dur. Vurdun mu bir yerine? Yok, vurmadım. Ha? Vurmadım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs> Köpek korkusu bir şey. Götümde hissettim ama açık konuşayım.
Bayağı dişleri ben de çok yakında gördüm. Çektik onları. Evet. <laughs>
Evet. Şimdi araç benden on üzerinden onu aldı. Lastikler on üzerinden yirmi aldı. Hakikaten. Çünkü artık gidemediğimiz nokta arabanın bayağı ön tamponu falan artık oturduğu noktaydı yani. Standart bir insan için kış şartlarında gidemeyeceği bir yer yok diyebiliriz. Benim Uludağ'dı, Kartalkaya'ydı, Bansko'ydu. Şehirde mehirde alayına vur. Vur dağlara.
Getir ekmeği getir.
Ekmağınla ye, ekmağınla. Hmm.
Bedava mı?
Hmm. Şimdi ne? İstanbul'da evde soğuktan oturacaktık. Evet arkadaşlar, artık akşam saat yedi buçuk yaptık. Yaylaya çıktık geldik. Daha doğrusu yaylaya dedim, alt yaylaya kadar gidebildik biliyorsunuz. Belli bir yerde araba zaten gömüldü. Genel olarak ben memnunum. Hem de aracın performansından ben memnunum. Evet, bu arada İstanbul'da ara yollar bitik. Tamam, ana arterler açık ama ana yollar bitik. Hala kar devam ediyor. Allah dışarıda olanlara yardımcı olsun, kolaylık versin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hala aranızda abone olmayanlar varsa aşağıdan abone olsun. Videoya like atıp paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
It makes me, it makes me.